İmam Gazali'den rivayetle bir kıssa vardır. Abidin biri uzun yıllar Allah'a ibadet etmiş, günün birinde bir cemaat kendisine gelerek burada ağaca tapan insanlar var demiş. Buna kızan abid baltayı omzuna alarak ağacı kesmek üzere yola çıkmış. Yolda şeyh suretinde şeytan ile karşılaşmış. Şeytan nereye gittiğini sormuş, abid de ağacı keseceğini söylemiş. Şeytan, sana ne, ibadetini bıraktın da ağacı kesmekle mi meşgul oluyorsun, İbadetine dön demiş. Abid, bu da benim için bir ibadettir demiş. Şeytan, sana izin vermem demiş ve dövüşmüşler. Abid şeytanı yenerek göğsünün üzerine oturmuş. Şeytan, beni bırak, sana söyleyeceklerim var. Sen bundan sorumlu değilsin. Kendin ağaca tapmıyorsun, başkasından sana ne? Allahu Teala yeryüzünde bu kadar peygamberi var, dilese buraya bir peygamber gönderir ve ağacı ona yıktırır demiş. Şeytan abidi vazgeçiremeyeceğini anlayınca şöyle bir teklifte bulunmuş. Senin hiçbir malın yok, insanlara yük oluyorsun. Şayet emsallerinden üstün olmak, fakirlere yardımda bulunmak gibi meziyetlere sahip olmak istersen bu işten vazgeç, evine dön. Her sabah senin başının ucuna 2 altın koyarım. Bunları istediğin gibi kendine, ailene ve yoksullara dağıtırsın. Bu ise senin için bu ağacı kesmekten çok daha hayırlı olur. Çünkü onu kesmenin ağacı tapanlara bir zararı olmadığı gibi ağaca tapmayanlara da bir kârı yoktur demiş. Abid bir süre düşündükten sonra bu ihtiyar doğru söylüyor. Ben peygamber değilim ki bu ağacı kesmek mecburiyetinde kalayım. Allahu Teala bunu kesmeyi bana emretmedi ki kesmekle ona asi olayım. Bu ihtiyarın vaadi hepsinden faydalı ve kârlıdır diyerek onunla sözleşmiş ve geri dönmüş. Akşam yatmış, sabahleyin başucunda 2 altın bulmuş. Ertesi sabah da aynı vaziyette 2 altın bulmuş ve ondan sonra altınlar kesilmiş. Altınların kesildiğini gören abid hiddetle yine baltayı omuzlamış ve ağacı kesmek üzere yola çıkmış. Yolda yine aynı ihtiyarla karşılaşmış. İhtiyar nereye gittiğini sorunca ağacı kesmeye gittiğini söylemiş. Bunun üzerine ihtiyar, geçmiş olsun, sen onu daha yıkamazsın diyerek tekrar dövüşmüşler. Bu defa ihtiyar yani şeytan abidi ayaklarının altına almış. Abid bir şey yapamayacağını anlayınca ihtiyara, beni bırak ve bana ilk önce nasıl sana galip geldiğimi ve şimdi senin beni nasıl mağlup ettiğini anlat demiş. Şeytan, ilk hiddet ve çıkışın Allah içindi ve niyetin samimiydi. Onun için Allahu Teala seni galip getirdi. Fakat bu seferki hiddetin dünya ve niyetin altınlar için oldu. Bunun için ben seni mağlup ettim.